Adil İnşaat, sektöründeki öncü rolünü, hizmetindeki kalitesinin yanı sıra teknolojiye yaptığı yatırımlarla da kazanmıştır. Büyük inşaat sahalarında onlarca araçtan oluşan kamyon ve beton pompaları sektöre hizmet veriyor olsa da, özellikle şehir içlerinde bu araçların giremeyeceği yerlerde de hazır betona ihtiyaç duyulmakta. Adil İnşaat bu ihtiyacı karşılamak için tüm tasarımını kendi bünyesinde oluşturduğu Visco beton pompasını kullanmaktadır. seksen milimetrelik bir borunun girebileceği her yere ulaşabilen bu sızdırmaz ve esnek borular sayesinde beton dökme işi çok temiz bir şekilde yapılmaktadır. Hatta bir halının bile üzerinden geçirilerek yapılan transfer geride hiçbir kalıntı bırakmaz. Saatte ortalama elli metreküp beton dökebilme özelliğine sahip olan araç, üçer metrelik elastik borular sayesinde dikeyde yüz yirmi metre, yatayda üç yüz metre mesafeye kadar her tür eğim ve kıvrımda beton dökebilmektedir. Visco beton pompası, bina güçlendirme, tadilat, şap betonu, bina içi hazır beton, hafif beton, yeşil beton, Visco beton ve diğer hazır betonun ihtiyaç duyulduğu her alanda yüksek kaliteli ve uzun ömürlü beton dökebilmektedir.